Evet. Tekirdağ Malkara yolu Yenice geçtikten sonra Mağaramlı düzlüğünde Selçukköy kavşağına gelmeden evet, yolda duran şu iki parça olan traktöre bu araba gelip vuruyor. Evet, iki tane yaralı var. İki tane yaralı var. Evet, 59 KD 175 plakalı araç şu anda, evet, işte halini görüyorsunuz. Evet, yoldan buradan aşağı inerken yol burası. Evet, buradan aşağı inerken sağ ön tarafından vuruyor. Arabanın şu andaki hali bu. Evet, burada da traktör iki parça. Evet. Traktörü kenara atmış. Kenara atınca da traktör iki parça olmuş. Evet. Evet. Arkasında tarladan gelen traktör. Evet. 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 Traktör bu. Traktör de iki parça olmuş. Evet. Traktörün plakası da 59 Diyarbakır Edirne
815.
815. Evet. Evet, traktörü kullanan da, taksiyi kullanan da iki yaralı var.
Tekirdağ gazetesi mi bu, ne bu?
Yaralıları ambulans hastaneye kaldırdı. Şu anda traktörü toplamaya çalışıyorlar. Traktör iki parça.
Yağda kaynatılmış.
Evet.
Şeyde mi duruyormuş? Traktör yolun kenarında mı duruyormuş? Barındırıyor mu?
Hareket halinde galiba.
Hareket halinde arkadan gelip duruyor. Nasıl traktördekinin o mu? Çocuk mu?
Yok, çocuk babası.
Babasıyla beraber.
Vallahi duruyor şimdi.
Geçmiş olsun. Yok değil mi bir şey? Şeyin yok değil mi?